Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün sizlerle bir kitap videosu paylaşacağım ve aynı zamanda e, bu kitaplar sizlere hediye olacak. Önce kitapları anlatayım, videonun sonunda da çekilişi konuşuruz tekrar. Hemen başlıyorum. Öncelikle Vincent van Gogh'un Theo'ya Mektuplar kitabı. Çok hoşuma gitti. Okurken her seferinde şunu söyledim. Galiba dedim sanatçı olunmaz, sanatçı doğulur. Çünkü e, bir insan hem e, güzel resim yapabilir demek ki, hem e, güzel yazabilir falan, e, hem iyi bir insan olabilir, hem iyi bir insan olmak için çabalayabilir ve bunların hepsi sanatın, doğanın birer parçası bence. Kitapta e, erkek kardeşi Theo'ya yazdığı mektupların içerisindeki samimiyeti, aile bağlarını, yaşadıkları yıllardaki sorunları, bir kadına e, yardımını, ay çok tatlıydı. <laughs> Görüyoruz. E, kardeşine eskizlerini gönderiyor, onları falan e, görüyoruz ve çok güzel, çok tatlı bir kitaptı. E, Theo'ya Mektuplar benim için e, Vincent van Gogh'a bakış açımı değiştiren bir kitaptı. Okumanızı mutlaka ama mutlaka tavsiye ederim. Ve ben böyle mektup e, tarzı kitapları da çok severim. Mesela Halide Edip'in e, Handan kitabını falan da çok severim. Ondan sonra e, Emre Kongar'ın Kızlarıma Mektuplar kitabı da çok güzeldir. E, özellikle kız babası her erkeğin mutlaka e, okumasını tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Ee, o da güzeldi. Neyse <laughs> geçelim, ben kendi elimdekileri konuşayım şimdi. Theo'ya Mektuplar böyle güzel bir kitaptı. Sıradaki kitabıma geçiyorum. Arda Erel'in Arayış kitabı. Tatlı bir e, kişisel gelişim kitabı. Arkasını okuyacağım. E, ben beğendim. Tatlı, hoş bir kitaptı. Kendini okuttu. Arkasına şöyle yazıyor. Bu hayata bir kere geliyoruz ve gelmemizin amacı bir arayıştır bana göre. Bak etrafına, huzur arayışında biri, diğeri para arayışında, başka biri aşk, ötekisi sağlık. Ben bu arayışıma çocukken başladım. İlk önce dışarıda aradım, sonra döndüm içime, kalbimde aradım. Yolculuk yaptım insanların hayatlarında, koştum hayattan hayata. Ama en önemlisi içine dönmekmiş. En sonda içime yaptığım yolculuklarla birleştirdiğim, birleştirdim tüm parçaları ve aradığımı buldum sonunda. Hayat yolculuğunda kalbine misafir olmayı çok isterim demiş. Ee, gerçekten çok tatlı, çok e, güzel akan giden, kayan bir kitaptı bu da. E, ve sıkıcı bir kitap değildi. Zaten yazılarda çok küçük küçük böyle kargacık burgacık olmadığı için de e, hoştu.
Akıp giden e, kaç sayfaydı bu? iki yüz on altı sayfa. Akıp giden bir iki yüz on altı sayfa. İyiydi yani, beğendim. Sıradaki kitabım Ikigai, e, Japonların Uzun ve Mutlu Yaşam Sırrı. Bununla ilgili zaten bir video çektiğim için e, bu konu hakkında bir şey söylemeyeceğim ama bunu da arkasına okuyayım. Japonlar herkesin bir ikigai'si olduğuna inanır. Her sabah yataktan kalkmaları için bir sebepleri vardır. İlham verici ve rahatlatıcı bu kitap sizlere kendi ikigai'nizi keşfetmeniz için gerekli tüm bilgileri veriyor. Aceleci davranmamanızı, hayat gayenizi keşfetmenizi, ilişkilerinizi canlandırmanızı ve kendinizi tutkularınıza adamanızı sağlıyor. Öyle ya, kim her gününü mutlu yaşamak istemez ki diye bir açıklama var arkasında. Çok güzel, çok başka, çok hoş bir kitaptı. Zaten birçok yerinin de altını falan çizdim, böyle işaretledim ettim, tuttum. Gerçekten mükemmel bir kitaptı. Ikigai'yi bence herkesin okuması gereken bir kitap. Bu da böyleydi. Sıradaki kitabım elimden e, birkaç sayfa okuduktan sonra bıraktığım bir kitaptı. E, Mecit Ömer Öztürk'ün Dervişin Teselli Koleksiyonu kitabı. Yani e, gerçekten züğürt tesellisi. Beğenmedim. E, ben beğenmedim ama sizler beğenebilirsiniz tabii. E, siz de beğenmezseniz siz de bir başkasına verirsiniz. Kitap böyle elden ele dolaşarak ülke ülke gezsin istiyorum artık. Neden beğenmedim? Ee, yani işte hani fakirseniz hani fakirlikten e, işte mutlu olun. Ondan sonra hıdı vıdıysanız hıdı vıdıdan mutlu olun. Her şeyden bir teselli bulun kendinize. Ondan sonra ama dünya kötü, yani dünya kötü, ne yapalım? Ee, okurken sinirlerim bozuldu. Gerçekten sinirlendim ve yarıda bıraktım. Ee, yani yarı, yarısına bile gelmemişti. Birkaç sayfa okuduktan sonra bıraktım. Ee, beğenmedim. Gerçekten beğenmedim. Bu da böyle bir kitaptı. Sonra e, sevdiğimiz bir abimiz, <laughs> değerli bir büyüğümüz olan Gazali'nin Dil Belası, Dilin Afetleri kitabı. Güzel bir kitaptı. Ee, insanın en önemli e, yeteneğinin susmak e, olmasından, olduğundan bahsediyor aslında. Ne kadar çok konuşursak başımıza o kadar çok iş geleceğinden, ne kadar çok konuşursak konuştuklarımıza o kadar çok yalan eklenebileceğinden ee, ve susmanın kıymetli bir erdem olduğundan, e, dedikodu yapmamaktan falan filan birçok şeyden bahsediyor. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel bir kitaptı. Gazali'yi zaten çok severim. Ee, mesela kitabın başında şey yazıyor. O gün kendi dilleri, elleri ve ayakları aleyhlerinde yaptıklarına dair şahitlikte bulunacaklardır. Nur suresi yirmi dörtmüş. Ee, Güzel bir kitaptı. Yani eğer maneviyatınız, e, manevi yönünüz biraz baskınsa sizler de çok e, seversiniz. Ben kitabı okuduktan sonra biraz böyle kendime çeki düzen vermeye özen gösteriyorum. Ne kadar gösterebilirim ya da ne kadar e, istikrarlı olurum bilmiyorum ama e, insanı böyle bir silkeliyor. Hmm, <laughs> falan diyorsunuz yani. Sonra bir diğer kitabım Profesör Doktor Hüseyin Nazlıkul'un Duygusal Beyin Bağırsak kitabı. Ben bu kitabı çok beğendim. Ee, mesela kitaptan şunu öğrendim. Serotonin ve de, dopamin e, hormonlarının ben beyinde e, üretildiğini biliyordum. Fakat e, serotonin mesela bağırsaklardan, e, bağırsaklarda üretilirmiş ve e, bağırsakların gerçekten ikinci bir beyin, e, karm, yani kendi beynimizin, beyin organımızın ne kadar karmaşık bir yapısı varsa bağırsaklarımızın da o kadar karmaşık bir yapısı olduğunu öğrendim. Bağırsaklarımızı düzeltirsek, bağırsak floramızı, bağırsak sağlığımızı korursak e, ve düzen, düzenlersek bütün vücudumuzun, beynimizin, tüm hastalıkların, her şeyin e, iyi gitmesine sebep oluruz gibi şeyler öğrendim. E, her şeyden bahsediyor gerçekten. Her şeyden bahsediyor. Neler zarar verir, zarar verince ne, zarar görünce ne olur, nasıl iyileştirebiliriz, nasıl koruruz, neler yemeliyiz, neler içmeliyiz, nasıl uyumalıyız, işte stres falan filan her şeyden bahsediyor. Çok kapsamlı ama böyle doktor diliyle de olmayan, e, hepimizin anlayabileceği şekilde yazılmış bir kitap. Ben gerçekten çok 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 beğendim. Çok hoşuma gitti. Ve son kitabım Samuel Butler'ın Bilinen ve Bilinmeyen Tanrı kitabı. E, kitap aslında Samuel Butler'ın o zamanlar yazı yazdığı, e, dergide yayınlanan e, makalelerinden oluşmuş bir kitap. E, daha sonra işte o makaleler kitaplaşmış ve kitabın herhangi bir sayfasına eğer inançlıysanız inancınızı rencide edecek yahut iğneleyecek herhangi bir cümle bulunmamakta. E, Butler da zaten kitabın içerisinde bundan bahsediyor. E, Babil kozmolojisinden Yunan ve Sami e, dinlerine, ondan sonra işte Hint mitolojisinden e, Hint Babil mitolojilerine kadar her şeyi sentezlemiş. Deizmdeki dünya dışı, e, canlılık dışı bir tanrı arayışından İbrahimi dinlerdeki e, kendi kendini yaratan tanrı anlayışına, inancına kadar her şeyi bir arada sentezleyerek e, bilinen ve bilinmeyen Tanrı kitabı öncelikle <laughs> makaleleri yazılmış. Benim çok ama çok hoşuma gitti. Çok beğendim.
Umarım e, alıp okursunuz yahut e, <laughs> çekilişin size çıkmasını beklersiniz. Bu da benim çok hoşuma giden çok güzel bir kitaptı. Samuel Butler'ın e, bir kitabı daha varmış bildiğim kadarıyla. Onları da alıp okumak isterim. Eğer felsefeyle, dinler tarihiyle ilgileniyorsanız e, dili çok iyi. Gayet, gayet gerçekten bayağı iyi. Neyse, kitaplarımı şöyle bir toparlayayım ve sizlere göstereyim. Şöyle yedi tane kitabımız var. Bir tanesini ben okumadım. Umarım sizler <laughs> okursunuz. Ee, okumaya dayanamadım da diyebiliriz daha doğrusu. Çekilişimiz için yapmanız gereken e, şeyler şunlar. Öncelikle kanalıma abone olmak, sonra videomu beğenmek ve aşağıya istediğiniz herhangi bir şeyi yorum olarak yazmak. İki hafta sonra e, bu video bakayım ne zaman yayınlanacak. Bu, e, bu video otuz bir Mart Çarşamba günü yayınlanacak ve e, iki hafta sonra da açıklayacağız. Yani Nisan ortasında on dört on beş Nisan gibi falan e, açıklarım. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.